19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Tülay Bakır, Samsun Muharip Gaziler Derneği'ni ziyaret etti. Ziyarette bir açıklama yapan Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Tülay Bakır şunları söyledi.
Bu dönemde şehit ve gazilerimize tam yaptıklarınız hiçbir zaman fedakarlığınızın ölçüsü değil ama kucaklanılmışsınızdır. Onu iyi bilmenizi isterim. Ve her zaman da bizim şeyimizde de hükümet programımızda da başbakanımızın söylemlerinde de her zaman sizler farklı noktadasınız. Onu da mutlaka biliyorsunuz.
Muharip Gaziler Derneği Başkanı Diril ise ziyaretten dolayı memnun kaldıklarını belirterek şunları söyledi.
Çünkü bu derneğin biraz daha yapılanmasından bahsetmek isterim.
Sevindim. Evet.
Buranın mülkü Allah'tan sonra bizim. Büyükşehir Belediye Başkanımızın dünyada mekan, ahirette iman sözünden hareketle böyle bir mekanda bize çok büyük katkıları var.
Sağ olsun.
Burayı tamamen kültürel amaçlı kullanıyoruz. İlköğretim çağından üniversiteye kadar İstiklal Kore Kıbrıs Savaşı ile alakalı en küçük ayrıntıları bilgi ve belgeleriyle burada yaşatıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz. Lokal anlayışımız yok. Böyle milli manevi günlerde ön plana çıkıyoruz.
Ziyaret Tülay Bakır ve gazilerin sohbetleriyle devam etti.